Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. Ghost of Tsushima'nın on üçüncü bölüm olması lazım. on üçüncü bölüm ile karşınızdayım.
お主がおる と助かるの。
En son buraya gelmiştik. Burada şimdi bu ödül muhabbeti falan döndürdüler. Bir Shimura dayıyla konuşmaya gidiyoruz şimdi.
蒙 古は強大だからな。
Bir gidelim bir konuşalım bakalım. Kombalara da yavaş yavaş alışıyoruz hocam. Yavaş yavaş sabırlı olacağız. Sabırlı olmazsak olmuyor. Gerçekten olmuyor yani. Burada da her şeyimiz var artık ha. Güzel. Bir gidelim Shimura Bey'le bir konuşalım. Ha, burada oturuyor. Selamünaleyküm. O reis elbisen iyiymiş la.
陣、待っておった。
Eyvallah.
必ずや藩を討ち取り、龍蔵も成敗する。奴らの首を城壁に掲げてくれ。
Geçirmezsek adam değiliz zaten. Özellikle Ryujo'nun.
お前には期待しておるぞ。
Ryujo muydu? Ryujo'nun özellikle.
捕虜になった時、お前の所業を聞かされた。
Ee.
そのやりようは非道で、誉れはないと。
お救いするため仕方なく。
分かっておる。深く感謝はしておるが、その道を歩もうとは思うな。
La bir sus ya.
我らは民を導かねばならん。まずは島を救おう。武士らしく。
ユナの件ですが、私と叔父上を救ってくれました。あやつの望みは無事に本土に渡ること。
船を一艘やってもよい。我が城を取り戻した暁にな。
ありがたく存じます。
Tamamdır.
半時後に立つ。
承知しました。
Shimura dayıyla da konuştuk.
話 を聞いてもいいか。
Ahırda atımızı hazırlayacağız ha. Ben şuraya bir geleyim önce.
何か入り用で。
Barut bombasının mı menzilini? Bir şeylerin, okların menzilini arttırsak şey sayısını arttırmak lazım ya. Ok kapasitesi. Yanan oku boş ver.
恐 れながら数 が足りません。
Ağır ok. Ağır ok arttırmışız zaten de bir ok kapasitesini arttıralım ya.
役に立ちますよ。目的を。
お気 に召しそ うなものを 加え ました。
Sende bir şeyler var mı dayım? Gösterişli yaylar diyor lan. Oo, güzel şeyler gelmiş ha. Şu maviyi alırım hocam. Orman engereği diyor. Sonsuz gök diyor. Şu mavi güzelmiş, şey yalan söyleyeyim. Mavi alabilirim. Ah, buna yeni boya gelmiş.
Buna da yeni renkler gelmiş. Üf. Bu da güzelmiş lan. Ha, böyle yeni değişik zırhlar da var da daha bunları açmamışız. Ha, aynen. Şapkada neler var? Bunlar zaten vardı lan. Değişik renkler yok mu Hacı Cavcav ya? Şu maviyi beğendim. Şu maviyi alacağım.
うまくお使いください。
Ya bu güzelmiş de bu kolları falan açık ya, ben onu sevmiyorum. O benim hoşuma gitmiyor. O yüzden bunu takmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bunu almayacağım ya, boş ver.
では。
Şapkamı da değiştireyim. Böyle daha güzel. Şu şekilde devam. Şimdi bunu almasını alırım bak. Dur bir dakika. Bunu almasını alayım, tamam mı?
さ あどうぞ。
Bak şimdi. Sen şuna gel hocam. Ekipman de. Bir giy bakalım bunu. Ondan çok haz etmedim ama. Şimdi bak bakayım ekranda bir. Bir de maskemizi değiştirelim. Güzel oldu da maskeyi de değiştirdik mi tamam. Abi kırmızı olmaması lazım da. Kırmızı değil. Şu güzel de şu şey ipleri kırmızı ya, o sırıtıyor, onu sevmiyorum. Bu olabilir. Şöyle olsun. Şimdilik böyle takılalım. Böyle farklı bir şeyler ta- yapalım o yüzden. Bayağı bir bölümdür aynı takıldığımız için bu seferlik de böyle takılalım, tamam.
どうかご自愛。
Yayımın da şeyini değiştireyim. Dur. Ha. Bunu mu almışım ben? Bu bana hediye mi gelmiş? Hediye gelmiş herhalde. Uzun yayımızı da mavi yapalım hocam. Güzel oldu uzun yay ya. Tamam. Tamam, böyle takılalım şimdilik. Başka yapabileceğimiz bir şeyler var mı? Yok gibi duruyor.
Ha canım. Dur. Ne oldu?
政子殿、刺客の手がかりはいかようで。
先は長そうだ。何名かは豊玉へ行ったようだが。
いつでも加勢いたす。叔父上の城を取り戻す暁には、ぜひお力添えを。
もちろんだ。蒙古を一網打尽にいたそう。
Sağ ol abla. Seni çok seviyorum. Sen çok tatlı, çok cengaver, çok delikanlı bir ablasın ya. Ne oldu la?
守りは進んだか。
ああ、いいえ。火事場が動けば間に合います。
ふん、二人とも頼んだぞ。
俺にお任せください。
Eyvallah. Biraz böyle takılalım da şeyi değiştireceğim zaten. O öbür Ronin elbisesiyle gezeceğim bu aralar. Hoşuma gitti o. Şimdi atım, ahırım nerede? Benim ahırıma bir gideyim ben. Ha, ahır şurada, tamam. Oraya bir gidelim hocam.
酒井、見事な戦いぶりであったぞ。
Ha canım. Eyvallah.
先生のご助力があってこそ。して巴の消息を。
赤島で猛虎に手を貸す弓取りの噂がある。
巴でしょ
海岸近くの野営に赴き、話を聞くつもりだ。
う。では後ほどお供いたしましょう。
Tamam dayı, senin yanına geliriz ama şimdi değil. Şu ilk önce ana görevi bir yapalım. Şu erzağı da topla. Nerede la bu ahır? Allah Allah. Ahır her yerde. Ahır dışında her yer her şey var ya. Aşağıdaymış la. Buranın büyük olduğunu unuttum anasını satayım. Hep göt kadar yerlerde olduğum için bura bir garip geldi.
志村様はなんて？
お主が城の奪還に手を貸せば、本土へ渡してくださるそうだ。
そんなの知ったこっちゃないよ。
皆の命がかかっておるのだ。お主が武君を立てれば道は開ける。よいな。
さあ酒井、行くぞ。
まことの武士だね。絞り取ることしか頭にないの。
Açın kapıyı da gidelim hadi.
目指すは豊玉だ。
Hadi dayı gidiyoruz.
橋は行けぬか。ならば森の古い隠れ道を使おう。行くぞ。
叔父上、もっと早くお助けできれば。
何を謝ることがあろう。
ハーンはどのような男です。
一言で申せば、切れ者の獣。誇りなどみじんも持っておらん。
Hmm.
奴は言葉を学び叔父上を生かした。その狙いは。
本土を攻める折の助力を請われた。褒美は富と権力に女だ。
まさか鎌倉を裏切れと。
あの侮辱だけでも生かしておけん。時にユナとはどのような女子だ。
勇気と忠誠を備え、腕も立ちます。
なりわいは野盗だと聞いた。
卑しい身なれど義を知る女です。
やすやすと心を許すなよ。龍蔵のことを忘れたか。
Sen merak etme.
厳し い戦になろう。味方が頼むに足るかを知らねば。
私がお支えします。ユナも。
かつてこの島は混乱を極めた。そこに秩序をもたらしたのは他でもない我ら武士だ。民に見せねばならぬ。我らが島のために戦えることをな。お前は一度故郷に戻り、殿下の鎧を受け継いではどうだ。
Bölgeleri gezdiriyorum bize.
私には時期尚早かと。
亡き父も喜ぶぞ。
İyi diyorsun, hoş diyorsun da. Mekan güzelmiş. Bayağı da gittik ha.
この匂い。
燃える木と、ムクロ。
Ne yakıyorlar yine bunlar?
消えた者め。
厳原の村もここまでではなかった。
わしに逃げられた腹いせということか。残る畑を守らねば、来たる冬は乗り越えられぬ。
どうにかせねば。
Şunlar kim?
もう子供。
Adilere bak ya.
騎兵がいます。
押し通れ。
Allah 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 Allah. Koş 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 koş. O ne oğlum, benimki niye vurmuyordu o adam vuruyor ya? Bu nasıl bir rahatlık ya? İn attan aşağı. Ağzına sıçarım ama ha. Vallahi sıçarım ağzına yüzüne ha.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Sinirimi bozuyorsunuz ha. Nerede o piç? Nerede o piç? Nerede o piç? O bana ok atan piç nerede? Gel gel. Senin var ya anan, anan yanımda oğlum. Siktir git öbür tarafa şimdi hadi. Top.
今のは彼方の木で見た兵。ターンの精鋭を攻めておったはず。
Hadi herifler ya. Allah Allah. Allah Allah. Gel sıra sende gel. Ağzına sıçtımın bebesi. Sıra sende gel. Vur vur gel. Vur oğlum vur. Yiyorsa vur gel.
援軍を呼ぶ気か。
そうはさせるな。
Öldü mü lan o? Kaçamadım ya. Gelin oğlum sakin olun gelin.
İki tane mi öldürdük lan? Ağzına sıçtı mı çocuğu? Ne yaptı lan bu? Lan ölüyorum lan. O ne lan öyle iki kişiyi birden indiriyor tutuyor.
よくやった。
これは手始め。挟み撃つ気か。
O herifin elinde dinamit mi var? Ne var? Tüfek mi vardı lan onun elinde? Adam ağzıma sıçtı la. Nereye gitti Shimura la? Ta nereye gitmiş Allah'ın geri zekalısı ya.
ユノ、
何をだ。
蒙古の大軍が来てるよ。火薬も持ってる。
逆手に取ってやろう。
弓を構えて。
Saldırın la.
皆殺しだ。
Yürü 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 yürü. Geber. Yan şerefsiz. Güzel hocam. Şimdi bitti mi?
大義を分かってくれたか。
私はこの島を出る。タカも一緒に。
まだ済んではおらん。参るぞ。かがり火台の火を灯し、金田の木の勝利は始まりに過ぎんと猛虎に示す。はあめ、待っておるがいい。
Ee,
来てくれたのだな。
見事な足止めであったぞ。
当然の行いさ、志村様。
お主のような武人が多くおればいいのだがな。
その目を開かなけりゃ見つけるのは大変だ。
çık şuradan çık. Laf kalabalığı yapmayın. Hadi gidelim şu deniz fenerini mi yakıyoruz? Ne yapıyorsak yapak.
そ うか、我らはかがり火台に参らねばならん。
槍川には兵が大勢いる。壁が抜かれてなけりゃね。
かつて槍川家の反乱を収めた。わしは恨まれておる。
知ってる。あそこで育ったから。
だから盗みがうまいのだな。
ユナはとても口の立つ女です。助力するよう説き伏せられましょ
よろしい。酒井と共に兵を集めろ。さすれば本土への船を調達してやる。
弟も一緒に。
う。元槍川で待っておれ。
恩に着るよ。
Rica ederim canım. Bu adamda bir yavşaklık var. Bu millete ne yapmış ben anlamadım. Kimse sevmiyor bu herifi. Baksana bir şeylere bastırmış falan, isyan misyan bir şeyler. Çık bakalım şunun tepesine bir.
我らの意を示してくれる。
Güzel. Bu kadar mı lan? Hiç ilerletmeyeydin daha iyiydi anasını satayım.
ハーンに見えるでしょうか。
見えるとも。
志村の城を取り戻しましょ
そして猛虎を撃つ。誇りある武士らしく。
Halledeceğiz, halledeceğiz.
里に戻り、殿下の鎧を手に入れ、槍川を味方につけよ。
Aha.
わしは将軍様に援軍を請う。
う。いかに下踏みを送るのです。
わしの知り人を頼らねばならんな。産麦谷におる五郎という名の船乗りだ。
では私が探しましょう。
ならばわしは宿営で待っておる。離れることになるな。
Tamam.
くれぐれも用心しろ。必ず生きて戻れ。
Eyvallah dayıoğlu.
酒井様、牢 に捕虜がおりました。
Ne oldu?
僧兵のようで、お話をしたいと。
僧兵だと承知した。
Nerede?
蒙古は刀鍛冶をさらって武具を作らせてるって 聞いたぞ。
Nerede la?
奴らのために働くなら死んだ方がマシだ。
Şurada bir şeyler gördüm, daha var herhalde. Yokmuş. Ne oldu la? Bu kim oğlum?
酒井様、おかげで命拾いいたしました。
Norio.
そうだと聞いたが。
杉寺です。菰田の件を耳にし、蒙古と戦うべく馳せ参じました。
しかし、この地で会えなくも。
なるほど。何があった？
不意打ちに遭い、生け捕りにされ、土牢に押し込まれました。飯もなく、一寸先も見えぬほどの暗闇で。まず上言が連れ出され、あやつの怒号が聞こえました。
Vay be.
ほどなくして悲鳴に変わり、そして人が焼ける匂いが。その後、奴らはついに私の兄、援助を。
援助。
Nasıl Angel?
守り手の。そのような最後、たけきそうだったが。
良き兄でした。
お主は？
ノリオと申します。
Ah be dayım.
こ の牢におりました。
Takip edelim seni.
六人が入るかという大きさ。
いいえ、十人以上いました。
少し歩こう。見せたいものがある。豊玉からの旅路、どうであった？
口寺は無事です。赤島の楠氏の村も、産麦谷も蒙古に抗っていると聞きます。
Sarın kuzey kapısından çıkalım.
ここでよい。
敵は何千にも及びます。
志村殿が戻った今、我らは勝ったも同然。戦に加わらぬか。
杉寺の僧たちならばおそらく一日で招集できます。加勢により皆で蒙古を海へ押しやってやりましょう。
亡くなった兄君や僧兵、皆の仇を取るぞ。
敵討ちではなく、平和のために戦います。
ジパーンの捕虜にさえ、俺はためらうことなく自害を選ぼう。
Eyvallah dayım. Güzel. Bunu da hallettik. Bir hemen skill point basalım.
Ha. Biraz kar şey. Şunları biraz güçlendirelim. Bunları da yavaştan güçlendiririz ya.
薬師を救うため赤島へ参ります。
Tamamdır.
折を見て酒井様もいらっしゃってください。方針を紹介しましょう。島で一番の薬師だと言われています。
赤島で会おう。
Hadi görüşürüz dayım. on bir öykü mü? Ananı satayım, şuna bir bak. Kaç tane şey açıldı. Sakai klan zırhı diyor la. Şuna gideceğiz şimdi. Omi köyü diyor da Omi köyü nere oğlum? Oha, Omi köyüne ben nasıl gideyim lan tam buradan? Fast travel yok, bir şey yok. Buraya olabiliyoruz mu? Oo, sıçtık anasını satayım. Ben oraya nasıl gideyim hacı? Şu armağan sunağını bir alak dur bakalım. Ya bu ne Allah'ını seviyorsan ya. Yine saçma sapan bir şey verdi zaten. Tamam, bunu niye her seferinde gösterme gereğinde bulunuyor ki? Tamam, anladık. Şimdi hacı benim oraya gitmem için Hmm, Akashima köyü diyor. Buralara fast yapamıyoruz. Şuradan o zaman hızlı seyahatten akalım gidelim, ne yapalım. Neyse, biz bu bölümlük burada bitirelim. Sonraki bölümde de kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.